Selamünaleyküm arkadaşlar, güzel dostlar. İzmir Güvercin Pazarı üçüncü bölüm Perşembe günü sabah sekiz itibariyle huzurlarınızda olacak. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, üçüncü bölümümüze de bu hünkârlarla başlayalım arkadaşlar.
Ona bir tane mavi alacağım. Mavi istedim. Aha, tepesi olur, tepeli olur fark etmiyor. Ondan dedim yani. Dişi olsa bir tane araya diyecektim ama dişi yok yanında.
Vallahi ben onu saltanata vurdum. Sana şöyle yavru veriyor.
Salta nasıl vurdun? Nasıl vurdun?
Buna vurdum.
Tamam düzelse ona tamam vurayım keşke değil mi?
Hayır hayır. Aynı böyle bir şey vurdum. Aynı böyle yavru veriyor.
Mavi değil mi?
Mavi.
Nasıl abi takım fiyatları?
sekiz yüz, bin, bin beş yüz değişiyor.
sekiz yüz, bin, bin beş yüz.
Osman ne bileyim. Abi geliyor geliyor. Diyor niye para yok?
Kolay gelsin abi. Sağ olasın. Kolay gelsin. Nasılsın, iyisin?
Şükür abi, sen nasılsın?
Şükür ben de iyiyim ya. Nasıl ortalaman? Fiyatların nasıl ortalama?
üç yüz lira abi tane.
Tane üç yüzden başlıyor.
Kampanya. Garanti istiyorsan burada var.
<laughs> üç yüz liradan başlıyor.
Onu bilmiyorum abi ya. İnan. Ben o erkek. Şu bu erkek kesin biliyorum. Onu bilmiyorum abi. İnan. Garanti dişi. Eşli onlar. Tepeli eş. Hayır ben de bilmiyorum. Uğraşmayacaksın. Gideceksin hemen eş hayvanlar. İşte dişi biraz üzüyor bizi abi ya. Böyle dişi var. Baska dişiler var bak. Orada var bir tane baska dişi. Orada var baska dişi. Bana bırakma onları. Gözünü seveyim. Çaldırın. Bak vallahi çaldırın. Abi, çaldırmazlar. Abi bak gözünü seveyim ben. Bak. Abi iş çıkaracağım başıma ya.
Ramazan Bey, kelebekleri seviyorsunuz. Size gelsin. İstanbul'da biliyorsunuz kelebek diyorlar arkadaşlar.
Bu dişi dedim baska bu mu abi?
Burada bozalı.
Abi baska dedim bu mu?
Evet abi.
Şu dişi mi erkek mi? Şu bozalı.
Hangisi abi? O mu erkek abicim?
üç yüzden başlıyor arkadaşlar.
Baskaya ne istiyor? Bunlar ne kadar?
iki yüz elli olur dayı.
Takım mı?
Dişi bu erkek eşli mi bilmiyorum. Biliyorum zaten yalan.
Ne bunlar da ne?
Malatya abi bunlar.
Ha, Malatya.
Aha.
Hangisini olursa abi.
iki yüz elli lira istiyor Malatyalara. Bakalım hünkârlara ne diyor? Abi hünkârlara ne diyor?
Abi hünkârlar üç yüz elli lira ikisi.
üç yüz elli. Bana ne diyordular ya? Silik sabuni. Sorayım be abiye de. Bunlara silik sabuni mi diyorlar abi? Ne diyorlar?
Aynen öyle bir şey abi. Tam ben de çözdüm yani o.
O, ben de tam emin olamadım da. Nasıl abi fiyatları? bin lira takım değil mi? Takım bin lira.
Takım var mı işlerinde?
İki takım eşli kardeşim.
Sarılar mı sarılarla? Boynu.
Takım bin lira istiyor arkadaşlar.
Bunlara ne diyorsun abi?
Bin lira kardeşim.
Yumurta yavru.
Garanti.
Bu arada yanlış söylemiş olabilirim arkadaşlar ırkını. İsmini daha doğrusu. Emin olamadım. Bunlara silik sabunu diyor mi diyorlar onu soruyorum da. Abi de tam emin değil.
Şey yapmıyorum da.
<laughs> Aynen.
Olur fiyatını söylüyorum. Sabahtan beri çok soran var.
Şunlar arkadaşlar.
Orhan abi dönek mi onlar? Değil mi?
Dolapçı.
Maşallah ya. Nasılsın abi?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyidir ben de. Sakalları kesmişsin, tanıyamadım ha.
Kesmiş sonra artık yani insanların içine şey yapamadım.
<laughs>
Ben içeride kesmiyorum hep genelde ama işte şey kestim bu sefer.
Ee. Orhan abi nasıl bu hafta fiyatların?
Fiyatlar bunlar iki yüz elli.
iki yüz elli. Şamiler senin mi?
Yok değil arkadaşlar.
Ee, onlara ne istiyor biliyor musun fiyatları?
Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi?
yedi yüz. yedi yüz.
Pazar çok pahalı, çok pahalı. Cem Bey çok pahalı pazar.
Ne yapıyorsun, video alıyor?
Şikayetlerimizi dile getirdik. Kuşlar çok pahalı. Azmanlar iki yüz lira.
<coughs> Aha abi benim elimde olsa
Ya hem taşıma hem şey.
dediğin doğru da ama kimsenin fiyatına karışmaya gibi bir lüksüm yok. Kim abi sahibi? Şamilere ne istiyorsun abi? Takım beş yüz. Takım beş yüz.
Ya bana Fransızlar
Sağ
Ama o ibni orada kovalıyor diye attım buraya bak. Amına koydum ki. Sen orada bak diye ayrı böyle diğerini koy oraya.
Para mı o?
Ha, koy oraya kenarı. Bak dört seyret.
Şey dedi, kolyeli gibiydi böyle hani gerdanlı gibi.
Buyur abi. Bunlar ek. Al abi. Sana ne veriyorum? Al bana ne? Ya oğlan. Ya bu zaman iş. Güzel kalıp. Evvelden bunlar ne para yapar? Ben normalde onları oraya atıyor. Buyur abi.
Ne kadar bangolar?
Abi altı yüz.
Bunlar altı yüz.
Eşli. Burada da bir çift var. Bunlar da böyle eşli.
Diğerlerinin ortalama ne abi?
İşe göre değişiyor abi.
<coughs>
Yok yok. Abi
Bana da erkek değil mi? Ana babası var. Böyle denk geliyor mu eline?
Abi ne istiyorsun ona? iki yüz. iki yüz. Kanat postaya iki yüz istiyor arkadaşlar. Aynen abi. sekiz yüz liradan başlıyor. Takımı o da en uygunu bir iki hafta önce.
Tek diye veriyorlar böyle.
Aynen. Takım olsa bu fiyata vermez. Doğru.
Var bende erkek var.
Dişi mi arıyor? He. Öyle tek bulmak da zor abi.
Denk geliyor böyle de.
Aynen.
Burada sarısı var. Bir şey olsa ben alırım.
Evet. Şansını abi.
Takım beş yüz. Takım hangisi abi? Erkeği mi? Olur abi.
Bir tane beyaz gördüm ama bir taraf sarı kaldı. Bakalım bak bana beyaz bir tane beyaz sarı.
Kafa kuyruğa beş yüz istiyor arkadaşlar. Takım.
yüz elli lira. Dönek erkek yüz elli lira.
Bu ikisini.
Rezil hayvan ya. on beş kişi.
Oy oy oy, bu ne ya?
Önemli açtıktan sonra bir de uçarken.
Abi bunlara ne diyorsun? bin lira. Komple kafesi kaplamış arkadaşlar.
Erkek mi?
Maşallah.
Alttaki sarılar ne kadar dayı? Sarı kanatlar.
Şunlara dört yüz lira arkadaşlar.
Sen neye vuracaksın?
O dişi abi.
Arka nasıl?
Ona dört yüz istiyor arkadaşım abi ya. Benimki yüz elli lira bak şu erkek.
Ona dört yüz istiyormuş arkadaşlar.
Şeyler kaçtı galiba.
Abi satılmaz.
Hayvanlar kaçtı. Efendim abi.
Bana ne istiyorsun abisi?
Yem yetişiyor mu bunlara? Yiyorlar ya. <laughs> Soğuk diyor maşallah.
Hadi bakalım.